Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşırı enerjiyim. Nedense bugün ım, video atamadım. Kusura bakmayın, sadece bir tane oyun videosu attım arkadaşlar. İyi pizza güzel pizza diye. Yani evet, onu attım. İzlemediyseniz önce bunu izledikten sonra ona gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet. <laughs> Em, başlıktan da gördün, görmüşsünüzdür. Hadi başlayalım. Ya ama sıkıştırma beni ya. Gel gel. Ya sen sen beni sıkıştırıyorsun ya. Uf. Çocuklar ne oluyor? Çocuklar ne oluyor? Ya baba ya, ama beni sürekli sıkıştırıp duruyor yani. Lan. Neyse oturun. Baba. Baba. Efendim kızım. Hmm. Ah, beni şu pufa tuttursana. Tamam gel kızım. Niye geçinemiyorsunuz çocuklar? Baba ya sıkıştırıyor beni. E aslı isle beni. Oturturdum kızım. Anne. Efendim kızım. Bize bir şey anlatsanıza. Ne anlatalım kızım? Ne anlatalım? Ay. Eee, em, düşünüyorum. Ne anlatabilirsiniz? Bir dakika perde kapayım. Heh. Ne anlatabilirsiniz? Ne anlatabilirsiniz? Aha buldum. Ne kızım? Tanışma hikayeniz değil mi Anıl? Evet, tanışma hikayenizi anlatın. Evet. Çocuk. <laughs> Yok, yok, olmaz. Ama yok. <laughs> Yoksa utandınız mı anne? Utandınız mı? Evet anne, yoksa baba utandınız mı? Ay çocuklar ne utanması ya. <laughs> Anlat, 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 anlat. Çocuklar böyle bağırmayın ama. Anlat, anlat, anlat. Tamam anlatacağız. Yeah, yaşasın. Dur ben Melisa'yı öğle uykusunu yatayım. Gel babacığım seni ben bir öğle uykusunu yatayım. Tamam baba. Çocuklar Melisa yatmaya gitti. Şey yapmayın tamam mı? Çok ses yapmayın, anlatacağız. Yaşasın. Berk gelsen hayatım. Geldim yatırdım Melisa'yı. Hı. Evet çocuklar. Aynen şöyle oldu. Biz babanızla okulun yurdunda tanışmıştık. Aa, okulun yurdunda mı?
Aslında okulun yurdunda değil. Bize okulu böyle anlatmak istemediğinizde okulun yurdunda demişiz. Doğruyu söylemek gerekirse çocuk okulun yurdunda değil. Biz de anaokulundan tanışmıştık. Anaokulundan mı? Evet çocuklar, anaokulundan. Evet, ikimizin de ilk anaokuluna başlama günüydü. Sonra hmm, babanızın annen miydi? Teyzem. Hı. <clears throat> Teyzesi benim anneanneniz, yani benim annem anaokuluna ikimizi bırakmaya geldiler. Ve biz de ilk günümüz heyecanlandık. Aa, aa merhaba. Teyzem şöyle dedi. Aa merhaba Zehra Hanım. Siz de mi buradasınız? Evet. Murat Bey yok mu? Ay yok. Eşim işte de. Hmm, iyi. İyi madem. Hmm. Aa, çocuğunuz mu? Yok, ben onun teyzesiyim. Diğer aralarında böyle muhabbet olmuş. Daha doğrusu anneannenizin anlattığına göre. Sonra anaokuluna girmişler. İşte hikayemiz burada başlıyor. İşte hikayemiz burada başlıyor. Aa, merhaba Sibel Hanım. Merhabalar. Bu arada, bu arada çocuklar, buradaki Sibel Hanım dediğim karakter sizin öğretmeniniz. Ne? Bizim anaokul öğretmenimiz miydi o? Evet. Anaokul öğretmeniniz de benim anaokul öğretmenim aynı. Çok genç görünüyor ama. Evet, evet çocuklar. Çünkü burada şu an daha çok genç. on sekiz yaşında şu an, yani sizin şey yaptığınızda yirmi sekiz yaş. yirmi sekiz diyorum ya. kırk sekiz falan yaşlarındaydı yani. <laughs> Daha böyle kendi çalışıyordu burada. Ben şu an yani çok eskilerinden arkadaşız gibiydi yani. İşte. Aa, merhaba Sibel Hanım. Merhabalar. Ben oğlum Berk'i. Ben de kızımı aynı buraya bırakacağım. Tamam. Oo, sen ne kadar tatlısın böyle. Oo, çok güzel olmuşsun. Bebeğim. Ay sen de çok şirin olmuşsun tatlım. Teşekkürler. Em, em, burada kaydırak var mı öğretmenim? Ay, ay pardon arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Burada kaydırak var mı öğretmenim? Evet çocuklar. Burada kaydırak var. Yeah, kaydırak. Merhaba. Ee, em, biz gidiyoruz, bizlik bir şey yoksa. Hı, gidebilirsiniz. Tamam, biz gidiyoruz o zaman.
Eğer biz yanında kafeye falan gidelim mi canım ya? Olur olur. Ay. <laughs> Allah'ım ya. Ay. Ay. Arkadaşlar annemin iki annemi de bindireceğim bir dakika. Otobüse. Binin hadi. Hadi, hadi. Yer kalmadı. Yer. Ha, ha gitmiyor pardon. Hı. İşte böyleydi. Sonra biz babanızla konuşmaya başladık. Ya çok romantik. E, merhaba. Merhaba. Senin adın ne? Diye başladım çocuklar. Sonra babanız da dedim. Benim adım Berk. Senin adın ne? Benim adım mı? Sonra biz babanızı bir didiştik. Ya. Aa, ben şapşal değilim bir kere. Öğretmenim Berk bana şapşal diyor. Aa, Berk'in olmaz öyle şey ama. Öğretmenim ama adını soruyorum diyor. Bana mı sordun? Ben de dedim çimene sordum. <laughs> Öğretmenim komik mi? Ay, çocuğum yok. <laughs> Aklıma komik bir şey geldi, ona güldüm. Hı. Çocuklar biliyor musunuz? Aa, babanızdan çok nefret etmiştim. Gerçekten mi anne? Evet çocuklar, o an babanızdan çok nefret etmiştim. Ve sonra ben arkadaşımla parkta oynayacağım. Ay bir dakika. Arkadaşımla değil pardon. Acaba bana benim, benimle arkadaş olabilecek bir yeri var mı? Ay pardon. Aa, merhaba. Merhaba. Senin adın ne? Aa, benim adım Elif. Merhaba Elif. Beraber kayaktan kayalım mı? Olur da senin adın ne? Benim adım mı? Evet, senin adın. Hmm, benim adım Aylin. Ayrıl mı? Ayrıl diye isim mi olur? Ben... Neyse tamam gel ayrıl. Ayrıl değil. Aylin. Aylin. Ay, Aylin da olur. Aylin hadi gel Aylin. Aylin. Aylin.
Ay, heceler. Ay, ay, Lin, Lin, Aylin. Evet. Hadi kaydıraktan kayalım. Kim önce kaysın? Sen kay. Sen burada yenisin anlaşılan. Evet, ben burada yeniyim. Evet, ben burada yeniyim. Tamam, o zaman önce sen kay. Tamam, gidiyorum, gidiyorum. Ve kayacağım, hazır mısın? Hazırım, hazırım. Çocuklar, ben çok güzel bir arkadaşım oldu san- sanıyordum. Meğer benim için çok kötü şeyler düşünüyormuş o Elif dediğim. Vay, vay o kıza vay. Allah'ım yarabbim. Niye öyle şeyler düşünmüş ben de bilmiyorum. Ben arkadaş olacağız diye sanmıştım. Allah'ım, ben bu kızı hiç sevmedim. Ay da Aylin mı ne? Aylin mi Aylin mı Anır mı? Ne olduğu belirsiz bir şey. Dedim en iyisi iteyim. Aa Elif, sen de arkama geldin. Ha, evet evet ben de senin arkana geldim. Tamam, sen kay, ben seni, seni tutacağım. Tamam, kayıyorum. Tamam. Çok yok. Biraz da geriye gideceğim, dur. Tamam, geriye git. Hayır ya, ucundan kay. Bebek misin sen? Of tamam, ucundan kayıyorum. O zaman sen de ucundan kayacaksın. Tamam, ben, ben de ucundan kayacağım. Hadi. Bir, iki, üç. Aa! Öğretmenim! Öğretmenim! <gasps> Ne oluyor? Aylin'ciğim? Öğretmenim, Elif beni kaydıraktan itti. Kaçmam lazım. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Saklanayım saklanayım saklandım saklandım. Saklandım mı? Şöyle durayım da görmesin beni. Ee, nerede Elif? Bakın arkada. Yok. Bacağım acıyor. Hı? Ne oluyor ya? Aylin? İyi misin arkadaşım? Aa, iyi değilim pek, bacağım acıyor. Annemi istiyorum öğretmenim. Tamam, gel bakalım, bacağına bant falan koyalım bebeğim. <laughs> <laughs> Tamam Aylin'cim geçti. Oo, bacağın kanıyor. Dur dur. Bacağım mı kanıyor? Yok yok kanamıyor. <laughs> Öğretmenim. Ne oldu? Elif onu kaydırakta etmiş. Ne? Ay dur hemen annesine haber vereyim ya. Tamam. Çok acıyor öğretmenim. Çok acıyor. Otur tatlım. Oturmayacağım <laughs> öğretmenim. Çok acıyor. Çok acıyor. <laughs> Çok acıyor. Ah, ya düşmüş. Ben Elif'e göstereceğim. Elif. Elif misin, Pelif misin? Neredesin? Sen niye benim buradasın işte? Şans yerimi niye belli ediyorsun ya? Sen benim arkadaşıma neden öyle davrandın bir kere? Ben o kızı hiç sevmedim. Ar- senle arkadaş olalım mı? O gitsin ağlasın. Bebek, bebekler ağlar anca. Hayır, ben seninle falan arkadaş olmam. Ya Berk lütfen. Hayır olmam Elif. Sen benim arkadaşıma böyle davrandın, ben de seninle arkadaş olmam. Hayır, benle arkadaş olacaksın. Hayır olmayacağım. Hayır benle olacaksın. Hayır olmayacağım. Benle. Hayır. Allah'ım yarabbim ne oluyor ya? Bir dakika çocuğu bindireyim şuraya. Çocuklar ne oluyor bu sefer? Diye de geldi Gül öğretmen. Anne, öğretmenin adı Gül mü? Evet Onur. Öğretmenin adı Gül. <laughs> Değişikmiş evet. Çocuklar ne oluyor? Burası babanıza ait. Ben de burayı duymadım. <laughs> Gelince duymuştum. Aha, gerçekten ben de. Evet kızım. Ç- çocuklar ne oluyor? Öğretmenim. Öğretmenim Elif arkadaşımız. Arkadaşımız e, Aylini kaydıraktan itmiş. Diyorum sen benim arkadaşımı kaydıraktan attın, ben seninle arkadaş olmayacağım diyorum. O da olacaksın diyor. Ya olmayacağım. Olacaksın. Olmayacağım. Çocuklar. Ayrılın bakayım. Öğretmenim olmayacağım. Tamam tamam. Elif senin Elif senin annenle görüşeceğim. Allah'ım yarabbim ya öğretmenim benimle arkadaş olacak. Hmm. Bir dakika öğretmenim öğretmenim. Aa, aa, Berk nereye gidiyorsun?
Ben de arkadaş olacak. Anca böyle bebekler bağırır. Çat. Ay öğretmenim. Berk bana vurdu. Kaç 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 kaç. Berk ne yapıyorsun? Sadece küçük bir yanağına dokundum. Berk. Berk ne yapıyorsun? Eee bacağım. Berk ne yapıyorsun? Öğretmenim. Elif. Ama çocuğum şimdi sana bir şey diyemeyeceğim. Yani hak etmişsin yavrum. Ee, size anneme söyleyeceğim. Anneni arıyorum. Aa, annen gelmiş bile. Ona anlat. Ona anlat anne. Bak annen gel bile. Anne bana burada çok kötü davranıyorlar. Aa. Siz çocuğuma ne yaptınız? Hanımefendi bütün arkadaşlarını yeni gelen arkadaşın kaydıraktan atmış. Elif sana evde söyler, soracağım. Bir ay boyunca parka gitmek yok. Ya ama anne. E, yok dedim. Hmm. Bir de belki de ona vurmuş. Ay bir dakika. Belki de bana vurdu ama. Onun da hakkı yok ama senin hiçbir şey hakkın yok. Arkadaşın itmeye. Arkadaşı nerede? Bacağı çok kötü incilmiş. Ne yaptın kızım? Bak anne bak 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 şöyle oldu. Ne oluyor annem mamacığım var. Tamam anlat hadi anlat. Nasıl anlatacağım merak ediyorum. Hı. Şimdi bak. Sen arkadaşımsın Aylin'sin tamam mı? Tamam. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Mı falan falan anlatırlar burayı. Gel de ön sen yenisin sen kay. Hı. Kayıyorum kızım. Şimdi ki biraz uzaklaşayım da daha rahat kayayım da. Biraz uzaklaşayım da daha rahat kayayım. Tam buradasın aşk anneciğim ama. Hı. Ben sen şaka istemiştim. Böyle olacağını nereden bileyim? Sonra böyle dedim. Ay kızım ne yapıyorsun? Yürü hemen eve gidiyoruz. Ya anne. De, yürü dedim. Yürü dedim. Aslında arkadaşlar. Aslında çocuklar ha, hikaye daha yeni başlıyor. Dur. Daha başlamadım anne. Öyle değil kızım. Yine de öğren tamam. Berk hemen yanıma gel. Aylin, Aylin iyi misin? Bacağım acıyor Berk. <laughs> Bacağım.
Dur tamam tatlım. Hemen bacağın, ay, hemen bacağına pansuman yapacağım. Ah, etme. Çok acıyor. Tamam taktım. Biraz da şöyle şey sürelim. Tamam canım bitti. <laughs> Ay size göstereceğim. Anne şu aldı onu. Aldı mı? Ben onun intikamını almadım ama. Aylin bir yanıma gelsene. Şu an bir şey söyleyeceğim. Ne oldu Berk ya? Gel gel. Kimse duymasın tamam. Burada duy. Burada duy. Tamam ne? Bak. Ben ondan intikamımı alayım. Şu içine bir buydum. <laughs> Ya kahramanımsın. Biz artık seninle en iyi arkadaş olalım. Tamam. Ve çocuklar anaokulu bitti derken biz tabii ki büyüdük. Biz tabii ki büyüdük çocuklar. Kreş yani anaokulu serüvenimiz ben babamla bitmişti. Ya çok romantikti değil mi Anıl? Aynen. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı için çok değerli. <laughs> Devamı ikinci partta. İkinci partta arkadaşlar okula gidecekler. Acaba tanışma hikayeleri nasıl? Ben de çok merak ediyorum. Bugün çeker yarın atarım ya da şimdi atarım arkadaşlar bilmiyorum. Yani muhtemelen bir iki saat sonra atacağım. <laughs> Bay bay. Yarın olacak yani. Yarına denk gelir diye düşünüyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Sizi öpüyorum. Ve daha ben bunu editleyeceğim falan şey derken arkadaşlar çok uzun olacak. Şu an bana bir saatlik yarım saatlik iş çıktı. <laughs> Bay bay. Öptüm.